Evet, herkese merhabalar. Burası Taş Bahçem restoran şantiyemiz. Burada bir teras oluşturduk. Restoran misafirlerini burada ağırlayacak. Havalar güzel olduğunda. Buralar doldurulup kayrak taşıyla bir zemin oluşturacağız. Daha sonra da pergole yapma düşüncemiz var. Kolay gelsin. Burası restoran terasları. Şu şekilde. Restorantımıza buradan giriliyor. Burası mutfak bölümü.
Burada idare ofis ve <coughs> W C bölümleri var. üç santimlik tahta çaktık. Daha sonra beşlik çıta çakacağız. Aralarına taş yünü koyacağız. Ondan sonra O S B ile kapatacağız. Sonra da kenet sistem uygulaması yapacağız. Çok yüksek bir çatı arası olmuş oldu. Yüksek alan uyguladık. Bu şantiyemiz biraz yavaş gidiyor. Yavaş gitmesinin de <laughs> kendince sebepleri var tabii ki. Ee, malum hizmet sektörü, İşletmeler tamamen kapalı. Bu sebeple de yavaş yavaş sindire sindire gidiyoruz.